Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. En son Flash yardımıyla sayfamıza giriş yöntemlerini öğrenmiştik. Şimdi bu dersimizde yine giriş yapacağız fakat bu sefer logout butonunu aktifleştireceğiz Flash yardımıyla, tabii ki PHP yardımıyla. İlk senaryomuz neydi Flash'ta? İlk senaryomuz buydu. Şu an bu değil, bu son senaryomuz. İlk senaryomuz buydu. Kullanıcı ya bu gözükmüyordu tabii ki. Burada kodlamalar yapıyorduk. Kullanıcı giriş yapmadıysa bunu görüyor. Yani kullanıcı giriş yapmadıysa, üye değilse bunu görüyor. Üye olmuşsa ve giriş yapmışsa bunu görüyordu. Yani kullanıcı giriş yapmışsa bunu. Fakat bu sefer logout butonu tıkladığında, şuradaki logout butonu tıkladığında ne olacak? Kullanıcı çıkacak ve tekrar şu ikinci senaryoyu görecek kullanıcı. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi onu göreceğiz. Dersin bitmiş hali şurada, ben göstereceğim. Yine e-mailimi göremeyeceksiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Söylemiştim mazeretimi. Evet. Şimdi şifremi de yazıyorum. Şimdi girişimi yapıyorum. Şuraya dikkat edin, şu köşeye. Evet. Gördüğünüz gibi ilerliyor yazısı çıktı. Evet, sayfam yenilendi ve girişim gerçekleşti. Burada adım yazıyor gördüğünüz gibi, bunu yapmıştık. İstediğimizi yazdırabiliyorduk burada. Oğuzhan adıyla üye oldum kendi adımla. Henüz profilim, ayarlarım, sayfam gördüğünüz gibi ayarları, butonlarım etkin değil. Sadece logout'umu etkinleştirdim. Şimdi logout'a dikkat edin. Yine şuraya da dikkat edin. Şurada da yine yazı yazacak ve sayfam çıkarken refreshleyecek. Yani session'ları sileceğiz burada bir nevi çıkarken. Şimdi logout'a tıklıyorum. Evet, ilerleme sorgulanıyor diyor. Şurada çıktı ve gördüğünüz gibi sayfam yenilendi ve tekrar çıkışımı gerçekleştirdim. Sayfamda çıkışımı başarılı bir şekilde gerçekleştirdim. Şimdi bunların nasıl yapıldığını, şuradan action bölümünden nasıl bir kodlama yapıldığını ve PHP dosyamıza nasıl bir kod gönderdiğimizi, neler yaptığımızı öğreneceğiz bu dersimizde. Evet, şimdi ne yapacağımızı bakalım. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle şu logout'u bir kaydedeyim ben şeye. Save as diyeyim. Script dosyamın içerisine ilk sosyal paylaşım sitem. Script'in içerisine kaydedeyim. Evet, logout PHP diye kaydedeyim. Hayır, linkleri update etme diyorum. Şimdi şurayı kapatıyorum. Şimdi öncelikle açıklamam gereken yer Flash'a geçiyorum. Şöyle dur, şurayı da kapatayım. Gördüğünüz gibi butonumun ismi şurada logout butonum. Şimdi action bölümünden 3. senaryodan neler yaptığımı söyleyeyim şimdi. Stop'umuz vardı en son. Stop'a kadar gelmiştik. Bu dersimizde yeni bir URL Belirliyoruz. Logout URL'i diyoruz buna ve Oğuzhan Memiş nerede bulunduğunu gösteriyoruz. Logout.php'de script klasörüm içerisinde. Şimdi şuralar normal tanımlamalar, logout URL'i. Buralar öyle. Mouse tıklandığında logout user out fonksiyonunda. Şimdi logout butonu tıklandığında çalıştırılacak fonksiyonlar neler? Fonksiyonlar, logout user out fonksiyonumuz çalışacak burada. Yani bu fonksiyonumuz çalışacak. Yani logout user out dediğim burada benim user kullanıcı demek. Kullanıcı çıkış yaptığında kullanılacak fonksiyon. Uzun uzun Türkçe yazmak istemedim. Burada da complete logout, logout'ımızın devam edeceği ikinci fonksiyon. Logout loader fonksiyonumuzu kullanacağız. Ve logout butonumuzu kullanacağız burada. Logout butonu, logout user ne zaman olacak? Yani kullanıcı ne zaman çıkış yapacak? Logout butonuna tıkladığı zaman olacak. Peki fonksiyonumuz ne? Fonksiyonumuz burada belirtmişiz. Bu fonksiyonu kullanacağız. Şimdi logout var postcode logout. Şimdi bunu PHP'ye gönderiyoruz. Diyoruz ki PHP'ye postcode logout gelecek diyor sana. Sana diyoruz postcode logout gelecek. Eğer bu gelirse session'ları sil diyoruz. Session'ları sil. Session destroy. PHP.net'ten bakabilirsiniz. Session'ları siliyoruz. Hani kullanıcı bilgileri, ID'si falan olan browserlardaki session'lar, cookie'ler, çerezleri sildirtiyoruz. Bizimle alakalı olan çerezleri sildirtiyoruz. Otomatik olarak. Sonra sildirdikten sonra diyoruz ki Flash'a tekrar gelelim. Burada durumumuzda selamünaleyküm txt'de ilerleme sorgulanıyor diyoruz. Bunu kendim yazdım. Hani değiştirebilirsiniz. Sonra logout user fonksiyonumuzu kapatıyoruz. Sonra PHP'den Flash'a geri gelecek bir cevap olacak. PHP Flash'a diyecek ki tamam diyecek. Session'ı sildim diyecek. Sildiyse şöyle olacak. Bu mesaj ne? If session is registered, yani registered kayıtlı session ID yoksa, ünlem işareti yoksa ne olacak? Reply message. Reply message dediğim arkadaşlar geri cevap. Türkçe'de yazabilirdim bunları. İsterseniz Türkçe yazabilirsiniz. Başarılı. Yani başarılı bir şekilde silindi. Böyle bir ID, session ID'si kayıtlı değil. Olumsuz işareti kayıtlı değil. Bu mesaj giderse Flash'a, Flash'a gelirse ne yapacak? Sayfayı yenileyecek ve ana sayfamıza geri dönecek. Eğer olmazsa başarısız mesajı gelecek ve logout gerçekleşmeyecek. Eğer olmazsa ilerleme sorgulanıyor diye devam edecek. Yani şu bölüme geçemeyecek. Eğer başarılı mesajı gelmezse burada kalacak. İlerleme sorgulanıyor. Burada kalacak. Eğer başaramadıysanız onu yapmayı. Şimdi nasıl yapacaksınız peki? Bunu file diyeceksiniz. Publish deyip kaydedeceksiniz. Publish ettikten sonra şöyle geleyim. Neredeydi benim klasörüm? Şöyle login logout'umu buraya kaydettim zaten. Script'in içerisine atacaksınız. FileZilla yardımıyla atın arkadaşlar. FileZilla yardımıyla atın. Ondan sonra FileZilla yardımıyla atın ve de header FLA'nızı açıp tabii ki Flash'ı açacaksınız. Header FLA dosyanızın olduğu ve header SWF'nizi atacaksınız. Publish deyip header SWF'nizi FileZilla'ya atacaksınız arkadaşlar. FileZilla'ya atacaksınız. Umarım şeyde değiştirmişsinizdir. Header'ınızı da değiştirmişsinizdir. Bundan sonra header PHP'nizi değiştirmiştirsiniz. Şurada header template'inizi. Bundan sonra derslerim biraz daha hızlı gidecek inşallah. Daha çok boş vaktim olacak. Size ilerleyen zamanlarımızda sürprizimiz olacak. Üye de olursanız arkadaşlar, yani şu an şu projeye üye de olursanız, giriş yaparsanız benim için daha iyi olur. Artık rahat rahat profil sayfalarınızı oluştururuz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde artık profil sayfası ve benzeri sayfaları oluşturmaya başlayabiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.